Babanın yavrusu, yavrusu, yavrusu. Babanın yavrusu bu yavrusu. Babanın dumanı babayı tek bırakmadı, bırakmadı. Babanın küçük yavrusu daha bu. Değil mi oğlum? Değil mi erkeğim? Harekete bak, harekete bak, harekete bak. Sen de orada yat. Spa. Diğeri de burada. Kız. Ne yapıyorsun sen orada? Dumanım. Karışmayın dumanıma, karışmayın, karışmayın. Bu benim öz oğlum benim. Meleğim benim bu meleğim. Dumanım. Dumanım. Yakışıklı oğlum benim. Benim karizma oğlum benim. Benim meleğim benim. Meleğim meleğim. Bu bildiğin melek melek. Aha. Evin küçük prensesi de geldi. O nasıl ses kız? O nasıl ses öyle? Duman. Dumanım. Kızım şanslı. Dumanım.